A101'den hepinize merhabalar. Biz alışverişe çıktık eşimle. Şimdi girer girmez şu gözüme çarptı. 10 liraydı fiyatı. İndirime girmiş, bir tane bundan alıyorum. Bir de kahve alacağım. Kahve bitti. Musa da çok seviyor biliyorsunuz. Onlusu 8,45. Aşkım araba alır mısın? Başka şu indirim reyonuna bakayım. Evet. Kabartma tozları 20'si 4,60. Bu da indirime girmiş. Bir tane de bundan alacağım. Çünkü hiç kabartma tozum kalmadı. Aldım aşkım. 20 tane var ya, o bayağı gider. Şimdi şöyle, aşkım pirilimiz de yok. İyi mi fiyatı? 13 lira 25 kuruş piril alıyoruz bir tane de. Aslında ben Fairy'nin şu mavi olanı kullanıyordum ama çok önemli değil zaten. Çok elimizde yıkamıyoruz. Genelde makineye atıyoruz. Bir aldık mı da bayağı uzun süre gidiyor. Abur cubur. Bunlar neymiş? Peros. Şöyle bir bakalım, biraz abur cubur alalım. Öyle devam edelim alışverişimize. Bir saattir bakıyoruz, bir karar veremedik. Şu Peti Böğür'ün minileri her zaman gelmeye başlamış. Ben çok önceden almıştım. Böyle aktüel ürün gibi geliyordu. Şimdi ben şöyle kafama göre bir şeyler atacağım. Kaymaklı bisküvi alalım diyoruz ama o şey güzel oluyor. Rondo'nun kaymaklısını ben çok seviyorum. Burada da rondo yok. Musa ne seviyordu? Vallahi aklıma bir şey gelmiyor ya. Şimdi aktüel ürün bölümüne geldim. Şöyle çok güzel baharatlıklar var. Fiyatta 25 lira. Aslında çok sevdim bunları. Hoşuma da gidiyordu gördükçe ama gerçekten ihtiyacım yok. O yüzden almayacağım. Ama ihtiyacı olanlar için bence çok şık, güzel. Sofra masalarda falan da güzel durabilir. Gene pek bir şey yok ya aktüel ürünlerde. Her zamanki şeyler. A101'den alacaklarımızı aldık. Şimdi kasaya doğru ilerliyoruz. A101'den aldıklarımızı ödedik. Onları arabaya bıraktık. Havada güzel, böyle yürüyerek Akkonak'a gidiyoruz. Oradan da biraz meyve sebze bir şeyler alacağız. Sonra eve geleceğiz. Musa Bey bizimle gelmedi bugün. Siz gidin, ben çıkmak istemiyorum dedi. Onu eve bıraktık. Artık büyüdüğü için böyle kısa mesafelerde eve bırakabiliyoruz onu. Şimdi işte gidiyoruz bakalım. <clears throat> Orası da kalabalık gibi yine. Ne zaman gidersek çok kalabalık oluyor zaten. Gidelim bir iki de meyve sebze alalım, evimize dönelim inşallah.
Burada istiridye mantarı gördüm arkadaşlar. Bu mantar çok güzel oluyormuş. Böyle et gibi bir tadı olduğunu söylüyorlar. Sevenler çok seviyor. Aslında ben de mantar severim. Ama her zamanki gibi bizim evde çok şey olmuyor. Tercih edilmiyor. Burada da kültür mantarı var. Aslında canım bir çekti ama alsam da benden başka yiyen olmayacak. O yüzden almayacağım. Eşim de orada meyve sebze alıyor. Muz aldık, elma aldık. Mandalina alırız. Domates, salatalık falan alırız. Nihayet eve geldik. Şöyle kısaca aldıklarımı göstereyim. Torku'nun 5 kiloluk sıvı yağını aldık. Çiçek toprağı aldık çünkü Fatih çiçek almıştı gördünüz. Onları artık saksıya ekmemiz lazım yoksa ölecekler. Böyle Bingo'nun yumuşatıcısını aldık. 10 liraya düşmüştü. Çok hesaplı oldu. Böyle tuvalet kağıdı. Bunu aşağıya atayım. Bir tane Güldal'ın böyle çamaşır suyu. Şöyle biraz biraz patlıcan, biber, kıl biber, kabak. Bunları bilerek azaldım çünkü çok evimizde tüketilen şeyler değil. Şimdi karışık kızartma yapacağım. Onun için kullanacağım. Ondan sonra böyle salatalık ve muz aldık. Burada da ıspanak, kapya biber, domates, elma ve mandalina var. Bu poşette ne varmış? Burada da şöyle cips aldık. Musa bunu çok seviyor. Şunu da ben kendim için aldım. Ben de böyle mısır cipslerini çok seviyorum. Yufka aldım. Musa börek istiyordu. Ona börek saracağım. Bir tane süt aldım. Ondan sonra piril almıştık. Bunu gördünüz zaten. Sütlü köpüklü aldık. Onlu paket. Soğan halkası aldık. Bunu da Musa da çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Yine Musa için Kinder süt dilimi. Bir tane margarin aldım. Evde bulunsun, lazım oluyor. Kabartma tozunu da görmüştünüz. Şu Saklıköy'den aldım.
Sonra BİM'e uğradık Akkonak'tan sonra. Böyle ince kabuklu kavrulmuş badem aldık. Bir de Akkonak'tan bu kadarcık çilek aldım. Canım çekti çünkü. Aslında hiç yenilmez, mevsim değil biliyorum ama canım çekince azıcık bir şey almak istedik. Dostum peynirini aldım. Ben bunu seviyorum biliyorsunuz. Sonra şöyle Ülker çikolatalı gofretin sınırlı sayıda çıkarttığı beyaz çikolatadan aldık. Yine BİM'den krem şanti aldım. Musa için topitop. Şu soslu fıstığı çok güzel BİM'in. Ondan aldım. Çok taze oluyor. Yine canım ekler istedi. Ekler aldım. Bu da güzel oluyor. Tabi pastanedekini tutmaz ama güzel oluyor. Şöyle bir tane Rondo'nun çilekli kremalı bisküvisini aldım. Şöyle de bir tane tavuk bonfile aldık. Bu ay böyle hani genelde büyük ihtiyaçlarımızın olduğu işte böyle deterjandır. Tablet alacaktım. Tablet hiçbir yerde indirimde değildi. O yüzden tablet almadım arkadaşlar. İlla ki bir indirime düştüğünde denk getiririm. Benim de tamamen bitmemişti. O yüzden şimdilik dursun dedim. Olmazsa haftaya zaten mecburen alacağım. Şimdi şurayı bir toplayayım. Burası çok karıştı. Hemen karışık kızartmamı yapmaya başlayacağım. Mutfakta genel olarak her şeyi kontrol altına aldım ama inanın biraz yoruldum. Gelir gelmez hemen aldıklarımı silip yerleştirdim. Burada da kızartacaklarımı hazırladım. Patlıcanım, kabağım, kapya biberim. Şöyle 3 tane de sivri biberim var. Patatesim. Şurada domates sosum. Şurada da patateslerim biraz kızardı, biraz da kızarıyor. Bunları da alacağım. Musa karışık yemediği için ona düz patates kızartacağım. Yanına da hatta soğan halkası kızartırım bir değişiklik olsun diye. Bu arada sarımsaklı yoğurdum da hazır. Sağ olsun eşim onu halletti. Hatta ben sebzeleri yıkayıp doğrarken patateslerimizi o soyup dilimledi. O yüzden dilimleri biraz şekilsiz şekilsiz. <laughs> Şimdi ben kızartmaya devam edeyim. Bitmiş halinde gösteririm. Biz çok seviyoruz karışık kızartmayı. Nihayet kızartmalarım hazır. Gerçekten çok güzel oluyor. Karışık kızartmayı böyle biz çok seviyoruz. Üzerine sarımsaklı yoğurtla özellikle. Ama inanın çok yoruyor insanı. Yani geldim neredeyse bir saattir ayaktayım. Başında beklemeseniz olmuyor. Yanıyorlar. Sürekli de başında bekle bekle. Vallahi çok yoruyor, uğraştırıyor ve şu ocağın yağını da şöyle bir göstereyim size. Berbat. Her yer berbat, artık temizlik yapılacak zaten. Burada da Musa'nın patatesi ve soğan halkaları var. Şimdi bize afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Ben mutfağımı topladım. Şurada ocağımın demirlerini görüyorsunuz. Onları bu A101'in yağ çözücüsüyle güzelce buraya ıslattım. Onları temizleyeceğim. Sonra çay demledim. Çayımı da şu gördüğünüz pembe örtüye güzelce sardım ki soğumasın diye. Çünkü tek demlik yaptım arkadaşlar. Şimdi aspiratörümü ve ocağımı temizleyeceğim. Kızartmadan sonra biliyorsunuz bu olmazsa olmaz. Şimdi güzelce şuraları temizleyeyim çayım demini alana kadar. Ondan sonra da oturup artık dinlenmeye geçeceğim. Mutfağımı mis gibi yaptım ama şunu söyleyeyim. Siyah ocak her zaman pişmanlıktır arkadaşlar. Ben bu ocağı kendim almış olsaydım kesinlikle beyaz alırdım. Hani beyazın içinde siyah evet asil duruyor, güzel duruyor. Ama yani ne yaparsanız yapın temiz olmuyor. Şöyle göstereyim, bakın hep leke, iz falan filan bir şeyler. Aspiratörümü de sildim. Hatta şu dolabı, şu dolabı, onlara da yağ sıkıp sildim. Şu aspiratörün üstünü, oradaki fayansları, şu yukarıları, her yeri sildim. Çünkü ister istemez her yere sıçrıyor. Bu arada çayım da demlendi. Şöyle çayımın yanına ikramlıklarımı da hazırladım. Çerez almıştım bugün alışverişte gördünüz. Ondan koydum. Bademle soslu fıstık koydum. Ekler almıştım böyle Bim'den. Onları da koydum ama biraz pişman oldum. Pek böyle iç açıcı görünmüyorlar. Bugün çok canım çekmişti. Keşke kendim yapsaydım. Gerçekten ne yaparsanız yapın kendi yaptığınız gibi olmuyor. İnsanın içine o kadar sinmiyor ama üşendim. Orada da görünce almış bulundum ama daha yemeden pişman oldum. İnşallah tadı güzeldir. Şimdi biz çaylarımızı içelim. Güzel bir televizyon keyfi yapalım. Buraları böyle hızlı hızlı yapayım diye uğraşırken gerçekten biraz yoruldum. Ben Musa'yı uyuttum. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Bu çiçekliğim vardı ya, balkonda olan, onu ben buraya dış kapının arkasına getirdim arkadaşlar. Daha önce de bu buradaydı zaten, bu şekilde duruyordu. Şöyle göstereyim. Ama balkonu kapatınca oraya almıştım. Yazın tekrar balkona çıkartacağım ama şimdi hava çok soğuk olunca çiçeklere kıyamadım. O yüzden geri içeriye aldım. Bugün bir de toprak almıştık, çiçek toprağı biliyorsunuz. Şu eşimin aldığı çiçekleri, bir tanesi de içeride. Güzelce saksılara ekeceğiz. Yoksa artık onlar ölecekler. Sonra yine burada ölmüş bir tane şeyim var.
Neydi ya? Bunun ismi aloe veram var. Onun artık işi bitmiş. Şurada bir tane de kaktüsüm var ölmüş olan. O hiçbir işe yaramadı zaten. Niyeyse tutmadı o. Şu kaktüsümle şu kaktüsümü. Ondan sonra şu çiçeğimi. Bu zaten annemin komşusundan gelmişti bana. Böyle şeyde gelmişti. Salça kutusunda gelmişti. Bunları güzelce yeni saksılara alacağız ve topraklarını değiştireceğiz. Eşim şimdi mutfakta beni bekliyor. Bunu böylece götüreyim. Halledelim. Sonra tekrar buraya getireyim. Çiçek ekme işlemimiz başarıyla tamamlandı. Eşim söz verdi. Bir şey serdirmedi. Ben bir yere dökmem diye. Gerçekten de dökmedi. Şimdi de topluyor. Bunları da şimdi şunu da göstereyim. Ben bu sehpayı da güzelce sildim. Çiçeklerimi sehpaya yerleştireceğim. Can sularını vereceğim. Şöyle koyalım. Güzel güzel. Çok güzel oldu. Yoksa yani biraz daha değiştirmeseydik artık öleceklerdi. Bu dantelli şeyleri de çok seviyorum. Saksılar gerçekten çok güzel oluyor. Ben Ikea'dan bunların metallerini almıştım. Orijinallerini. İki tane var elimde. Hatta küçükleri de var. Zaten görüyorsunuz. Ama şu plastikler inanın onlardan daha kullanışlı. Bakın şu orijinal olanı. Böyle küfleniyor falan, kötü oluyorlar. Bunu şöyle alta koyayım hatta. Aslında onun altlığı da var. Onu da koyayım birazdan sularını verirken. Bu dördü burada olsun. Şunları da alta koyacağım. İyice al aşkım o kumları da ondan sonra da silelim. Ben bu arada eşim bunlarla uğraşırken size biraz çektim. Ondan sonra da ne yaptım? Çay bulaşıklarını topladım. Allah! Fatih şunu bir otursana. O çıkık mıymış? Niye öyle oldu? Sen su falan mı koymuştun?
Evet.
Allah'tan devrilmedi. Bu buraya olmayacak. Bunu buraya koymam lazım. Şu kırmızı rengi pek sevmem. Şu kırmızıyı alta alayım. Durun.
Bu da buraya. Pek uyumlu olmadı onun saksısı ama olsun. Şimdi can sularını verelim. Çok fazla sulamayacağım. Şöyle. Onu da döktüm ya. Kenarları işte delikli olunca dökülüyor. Hemen bunların altına birer tabak ayarlayayım ben. Tüh, mahvoldu her yer. Şunun suyu vardı zaten. Ve mutfak kontrol altına alındı arkadaşlar. Gene bugün her zamanki gibi yani en az 6 kere bu mutfağı bu hale getirdim. Ondan sonra tekrar dağıldı. Tekrar topladım. Vallahi yoruluyorum <laughs> artık. Yorulduğumu hissediyorum. Her yeri topladım. Masamı da böyle eşim zaten topraklarını falan toplamıştı. Ben de güzelce serdim. Amerikan servisinin peçeteliğini koydum. Burası zaten çok dağılmamıştı. Burası zaten topluydu. Bir de çiçeklerimize bakalım. Bu arada artık bir kahve keyfi yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten bugün ben yorulduğumu hissediyorum. Bugün üzerimde böyle bir halsizlik var. O yüzden bir Nescafe koydum. Bu arada ben Nescafe'yi hiç sevmem. Yani granül kahveleri hiç sevmem. İçsem de sade içerdim. Gerçekten kahve bağımlılık yapıyor diyorlar ya, bu gerçek yani, doğru bir şey. Şu sütlü köpüklüye Eltim Büşra sayesinde bir alıştım. Ki diyorum ya, sütlü böyle şekerlisini hele hiç hiç sevmezdim. Ama onun sayesinde bir alıştım. Şimdi evden eksik etmiyorum. Akşamları da genelde böyle bir tane veya gün içinde genelde bir tane içiyorum ama bırakacağım. Zaten yeterince hani tatlı şeyler tüketiyorum. Bir de onu tüketmek istemiyorum. Şimdi bir de şöyle çiçeklerimize bakalım. Işığı açayım. Çiçeklerimizi de ayarladım. Böyle güzelce buraya da koydum. Dediğim gibi havalar biraz ısınana kadar burada tutacağım. Ondan sonra tekrardan balkonuma çıkartacağım arkadaşlar. Çok da güzel oldular. Saksı bile ne kadar önemli işte. Neye bakarsanız, yani gerçekten baktığınız, ilgilendiğiniz şey kendini belli ediyor. Şu alta da şu büyüğü alta indirdim vallahi, bu şekilde sığdırdım. Çünkü üstte hiç hoş olmamıştı. Hoşuma gitmemişti. Şimdi kahvemin suyu kaynasın, bir kahve içeyim. Kahve suyum da nihayet kaynayabildi. Artık kahvemi içiyorum ve ondan sonra dinlenmeye geçiyorum. Belki bir film izlerim. Muhtemelen gerçi izlerken uyuyakalırım. Ama yine de bir şey izlemek istiyorum. Şunu da tutayım çünkü bayağı sıcaktır şimdi.
Sütlü köpüklüm de hazır. Ve artık burada sizlere veda etmek istiyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.